Evet, arazi olma fırsatını bulduğumuz anda araziyiz. Kimse bizi tutamaz. Evet. Arazi çalışmalarımız fırsat buldukça, imkan buldukça devam ediyoruz. Hem kurumsal işlerimizi kurum içerisinde, arazi işlerimizi de dışarıda yürütmeye çalışıyoruz. Siz de bizleri takip edin ki ne yapıyoruz, ne ediyoruz, sizlere neler söylemek istiyoruz, hangi bilgiler aktarıyoruz. En azından haberdar olasınız. Şimdi size şöyle bir şey göstereceğim. Evet, bakın. Nar. Şu andaki bu kızıllık doğal bir şey değil. Bu tamamıyla güneş yanığı. Bakın, güneş yapraklarını dahi yakmış. Şöyle göstereyim, bakın. Sabah güneşi buraya vurmuş. Evet, çok güzel nar var. Ama güneş bunları cayır cayır şu anda yakıyor. Eylül ayında olmamıza rağmen şu anda güneş bütün bitkileri yakıyor. Yol üzerinde gelirken gördüğümüz bütün bağlar neredeyse güneşten cayır cayır yanmış. Bağların kendisi yanmakla kalmamış, üzerindeki üzümler dahi yanmış. Güneş yanıklığına karşı benim üç beş yıldır sürekli insanlara önerdiğim kaolin kilini artık insanlarımız bu saatten sonra mecburen kullanmak zorundadırlar. Kullanmazlarsa bu tür manzaralar artık her yerde görülecek. Evet, bulunduğumuz bölge Çermik'te Antep fıstığının en çok üretildiği bölge. Fıstığın yüzde seksen, yüzde doksanı bu civarda, bu muhitte yetişiyor. Bu sene ürün gayet güzeldi. Ee, ilk piyasası yüz liradan falan açıldı. Buradaki fıstıklar genellikle baklava yapımında, baklava gıda sanayinde kullanılıyor. Yeşil olarak, yeşil fıstık olarak değerlendiriliyor. yüz liradan başladı, şu anda seksen liraya kadar indi fiyatı. Evet, badem tesis edilen bir yere geldik. Badem dikilmiş. Nizami ölçülere göre teknik şartlara uyulmuş. Bunu öncelikle gözlemliyoruz. Çünkü rastgele dikildiği zaman şartlara uymamış. Şartları karşılamamış oluyor. Belirli ölçülere uygun olması gerekiyor. Bademde beşe beş, beşe altı veya altıya altı şeklinde dikilmesi gerekiyor bademlerin.
Ona göre vatandaşın faturası, sertifikası varsa, kestirmişse, bunları hazırlamışsa gelip tespitini yapıyoruz. Evet, şimdi bahçemizin içerine girdik. Burayı önce parsel olarak hangi parsel olduğunu sorgulayacağız. Ee, sonrasında da eğer parselin tamamı dikilmişse sadece parsel numarası almamız yeterli. Eğer parselin bir kısmı dikilmişse ona göre notlarımızı alıp sistem üzerinden bunu çıkartacağız. Şimdi buranın bir kısmı şuradan itibaren burası fıstık. Buradan sonrası badem olarak dikilmiş. Biz şu anda fıstık alanı az olduğu için ve fıstığın faturası teslim edilmediği için sadece bademlerle alakalı bir tespit yapacağız. Daha önce e, yangın tespitinde gelmiş olduğumuz bir arazinin hemen yan parseline geldik. Bu konuyla alakalı vatandaşa dilekçe vermiş. Bu dilekçeyi değerlendirmek üzere geldik ama yanan arazi orman arazisi gözüküyor. Bu sebepten dolayı vatandaşın herhangi bir kimseden zararının, ziyanının tazmini için bir talebinin olması söz konusu değil. Çünkü arazinin sahibi orman. Kendisine yapması gerekenler hususunda bilgiler verdik. Ne yapabileceğini anlattık. Eğer buraları bu araziyi ormandan kiralarsa hiçbir şekilde sorun yaşamadan hem desteklemelerde de kullanmış olur. Hem de hiçbir şekilde resmi kurum kuruluşlarla bir problem yaşamış olmaz. Şimdi bak bu e, arazi tapuda senin olmadığı için seninle alakalı bir işlem yapamıyoruz.
Evet. Yapabiliriz.
Burası orman arazisidir. Ne yapabilirsin mesela sen? Her sene Nisan ayında ve e, Ekim ayında ormandan arazi kiralama dönemi açılıyor.
Evet.
Sen mesela gideceksin orman dairesine. Diyeceksin kardeş valla benim sürdüğüm bir arazi var.
Evet.
Ben yıllardır bunu sürüyorum.
Tabii.
Ama burası orman gözüküyor. Bunu, bu sürdüğüm araziyi bana kiraya verin. Orman sana burayı kiraya verebilir. Kiraya aldığın zaman seninle bir sözleşme yapıyorlar. O sözleşmeyi bize getirirsen burayı desteklemede de gösterebilirsin. Ç K S'de.
Gösterebilirsin. Tabii.
Sana öyle bir faydası olur. O zaman sana kimse bir şey diyemez. Mesela yarın yangın mı çıktı? Kardeşim bak benim kaydım var. Ben ormandan kiralama sözleşmem var. Orman da sana bir şey diyemez. Ama sen şu anda burası yanmış, verin benim zararımı dersen orman sana diyecek ki gel bakalım. Sen benim yerimi kullanıyorsun.
Hı.
Sözleşme var mı? Yok. Bir de gel bakalım buraya. <laughs> O yüzden şimdi ne yapacağız? Ee, yani burada tapu kaydının olmadığına dair bir tutanak tutacağız.
Evet.
Geldik, gördük, tespitimizi yaptık.
Tık.
İşte parsel, parsel incelemesine baktık.
Yalnız tapusu, tapusu yok.
Parselde ha, bu arazinin tapusu gözükmüyor.
Tapusu yok değil. Yok, geçmiyor.
He, dolayısıyla herhangi bir işlem yapılamayacağını çiftçiye izah ettik.
Doğru.
Yazıyoruz, imzalıyoruz, kapatıyoruz.
Tamam.
Ha, yapman gereken hususu da sana söyledim. İstiyorsan Ekim ayında orman dairesine git de ki be kardeşim ben yıllardır araziyi sürüyorum.
Evet. Tabii.
Tapusunu bana kimse vermedi, ver, vermiyorlar da.
Tabii.
Burası sizin gözüküyormuş.
Evet.
Orman gözüküyormuş. Yani biz gittik, tespit yaptırdık, ziraatçılarla baktık. Burası orman gözüküyormuş. Burayı bana kiraya verin.
Geriye ver. <clears throat> Tabii. Öyle olsa olsa.
Sana kiraya vermiyoruz demiyorlar.
Ya.
Gelip bakıyorlar zaten, bakıyorlar ki orman vasfını kaybetmiş. Burası tarladır.
Evet, tabii.
Ha, o zaman ne yapıyorlar?
Düz taraf tabii.
Tamam diyor, sen buradan burasını işte işaretleyip ona göre haritalarında işaretliyorlar. İşte şu şu noktaların arasını işte falan kişiye kiraya verdik diye bir sözleşme yapıyorlar. İmzalıyorsun, ondan sonra keyfine bakıyorsun. Olayı resmiyete bindirmiş oluyorsun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Şimdi tutanağımızı tutalım.
Tamam.
Ona göre imzalarımızı atalım. Orada bir tane düşmüş. O da bak aynı şekilde yanmış.
Bak yukarıda da yap, düşmüş zaten.
Yaptığımız iş ezbere olmasın. Tespitli olsun ki yarın kimse bize bir şey diyemesin.
Tamam o zaman bize. Bak Bekir abi, bak bu var. Bak burada bu, bu karşıda çok var ha. Bak Bekir abi.
Derenin karşısı şeyde değil mi? Diğer kişi.
Bu diğer kişi bak Bekir abi. Bak bu var, bu var. Bak bu var. Bak orada iki tane var. Bak bu var.
Tamam, şimdi ben buranın son noktasını bulmaya çalışıyorum. Onun sıcaklığı bile bak oradan buraya geliyor. Buradan nasıl söndü bu?
Köylüler söndürdü, itfaiye geldi. Burayı sürdük.
Yani yola kadar gidiyor. Yola kadar ağaçlarda kaç tane var yola kadar? Her zarar yok. Zarar yok, zarar yok. Kaç tane tutacak burada? Bir, iki burada, iki orada, dört. Bir tane orada beş. Beş. Başka var mı? Beş tane. Altı. Altı tane badem mi? Altı tane badem. Tamam. Başka? Hani tamamen yanamamış. Ha biz onu daha yazdık. Altı tane ürün kaybı abi badem.
Altıyı yazdım, üstüne ekleriz.
Ha o da gördüm. Bunu
Ya şimdi gel görelim ki bize helikopter lazım.
Mesela tamam.
Bizi kaldırsın.
Ha işte.
Ayakların yerine indirsin.
Beynim gidiyor da ayaklarım gidiyor. Ayaklarım gidiyor.
Bak böyle yapacağım. Böyle
Ben uçumda atlasam, uçumda atlasam.
Şimdi bu yanmıştan öteki yanmışa gidelim.
He?
Bu yanmıştan öteki yanmışın oraya çıkalım yukarıya.
Şimdi sen uçumda atlasana sen. Atlasan nereye gidiyorsan sen oraya gidiyor. Seni takip edecek.
Evet, işimizi bitirdik. Gidiyoruz inşallah.
Sınırda gel. Ben sınırda.
Evet, geçen hafta burada bir elektrik kontağına çıkan yangın olmuştu. Şu karşıdaki arazilerin tamamı içindeki otların kuru olması münasebetiyle tutuştu ve bazı bademler, büyük çaplı, küçük fidanların neredeyse tamamı yandı.
Şimdi abi.
Onun dışında arazinin içerisinde bulunan incirler,
Doğrudur.
sumaklar, meşeler,
E sen doğru diyorsun ha.
bunlar yandı.
Kafaya göre doğru.
Dolayısıyla biz de geldik.
Ay tam bak.
Burada zeminde yanmış olan ne varsa hepsini tek tek not aldık. Sonra bunları raporlaştıracağız ve ilgili makama teslim edeceğiz. Evet. Satılık yanmış hayvan gübresi var. Dumanı üstünde. Kime lazımsa gelsin götürsün. Taze yanmış, yeni yanmış.
Ne geliyor?
Ha valla.
Bunlar kışa kadar kalıyor incirler. Ayıp ya, inciri gerçekten incir.
Ha o her şey bir yana Bekir abi.
Ya bu incir ağacı bir yana.
Evet.
Bu incir ağacı bir yana.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun. Eyvallah.
Evet, bu mübarek cuma günü cuma namazımızı Petekkaya Camii'nde kılacağız. Evet, görev, görev her zaman yapılır. Görev esnasında cuma vakti geldiyse görev bırakılır. Evet. Şimdi namazımızı kıldıktan sonra görevimize, işimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Sabun yok. Allah Allah. Lavabosu var mı acaba?
Yani solda.
Solda da.
Tuvalet solda. İçeride, içeride solda. Burada, burada. İçeride solda. Elektrik tüpün kaparane kuzi bigirin.
İnşallah.
Ha vallahi ya. Ne elektrik olsa yine.
Abi amel ne kana?
Ne ne? Bolun grutu ya.
İnşallah bol uğraşmışlar.
Tori merdim lazım o. Avukat yani veş lazım.
Ya avukat da düştü.
Tamam.
Çocuğun ismi neydi ya? Aslan ya.
He, Ankara'da da var ya. Ne ismi ne?
Sadece emnin yok. Nureddin.
Buraya kardeşidir.
Ve
Oğludur bilmiyorum.
bence oğludur. Ben ben bana göre oğludur. Biraz kız verak.
He.
He. Ecere baca vatan kız budur.
Hı.
Evet, yine arazideyiz. Sılajlık mısırlar biçilmeye başlandı. Biz de onun tespitini yapıyoruz.
Badem derba
Çank çok zayıf kalmış. Çok sık diktiğiniz için. Hmm, evet.
Tamam.
Bir yerden başlayalım.
Var mı? Yok.
Evet, bamya çiçeğindeki güzelliği görebiliyor musunuz?
Fazla.
Ne kadar harika. Buranın mibzerle ekilmediğini nasıl anladık?
Elle ekilmiş.
Heh. Elle ekilmiş. Bak bir de şey var. Bak.
Şeyler sıralar yok.
Sırada düzlük yok bak. Birisi böyle, birisi böyle, böyle yılan gibi kıvrılıyor.
Biraz geniş, geniş dar olan.
İşte bu da senin biçmeni zorlaştırır.
İşte çok yavaş uçan bir.
Heh, senin makinenin ağzına düzgün bir şekilde gelmeyince de sen rahat biçemiyorsun.
Doğrudur.
Bir de etrafları taşlıktır. Mecbur ortadan vurman gerekiyor.
He, doğru. Etrafında sınır taşları var.
Bak hepsi ezmiş.
E sen mecbur ortasına alacaksın. Ondan dolayı burayı ezdin. Sonra bir sağından bir solundan gide gide sınıra kadar varacaksın.
Mecbur evet, bitene kadar bu.
İşte dar alanda daha geniş yer bir yere ekseydin.
İşte şey küçük ya, arazi küçüktür mecbur.
Ha, araziler bu şekilde parça parça yani sizinkiler.
Evet, küçüktür.
Hmm. Çünkü burası bu büyük büyük bir parça, büyük bir parsel olarak gözüküyor. Bamya topluyorlar bak şu anda. Bamyanın kilosu herhalde elli lira şu anda. İyi para. İyi para şu anda bak. elli liradan başlıyor. Kolay gelsin, bereketli olsun. dört beş sene önce sanki ben yine buraya geldim hatırlıyorum bak.
Evet.
Burayı ölçtüm hatırlıyorum. Evet. Zor yerden soruyorum. Soru. Bunlar ne? Evet, bir susam tarlasının içine düştük. Gele gele geldik. Susam çiçeğini hiç ben böyle yakından görmemiştim. Bak susam görmüştüm. Ama susamın çiçeğini böyle hiç yakından görmemiştim bak. Şunlar var ya. Bunların içinde susam var şu anda.
Dolu mu?
Yani olgunlaşacak. Bunlar şu anda büyüme evresinde olgunlaşacak, sararacak, kabakları çatlayacak, kabukları pardon. Çatla, çatlayınca bunu böyle dipten komple kaldıracaklar. Deste şeklinde biçecekler. Sonra bunu harman yapacaklar, dövecekler. Falan tohum çıkartma işlemine dokurcun diyorlar.
Haine bak, bamyalara dalmış. Höş, höş, şş, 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 beni hiç ciddiye almıyorlar. Evet, soru şu. Bu armut mu, ayva mı? Evet, yaprağına bakarak bunun ayva olduğunu söyleyebilirsiniz. Doğru. Ama şekil şema olarak armuta benziyor. Armuttan hiçbir farkı yok.
Bak. Kurt deliyor küçükken.
Tam kurt vurmuş ama çok fazla tutmuş. Bak. Mantari enfeksiyonlar var, iç kurdu var, her türlü hastalık, haşerat.
Ya var abi.
Bütün bunlara rağmen bak, ağaç ayakta durmaya çalışıyor. Ağaç kendini bak rahatlatmak için ne yapıyor? Üstündekileri fazla yükleri atıyor aşağıya.
He doğru.
Bak dalı kırılmış. Ağaç çünkü bu yükü kaldıramıyor.
Vallahi yeni gelmiş abi.
Evet, hem hayvan güdüp hem de ders çalışan güzel kızlarımızı gördük. Bakalım ne yapıyorlar. Sanki biraz utanıyorlar gibi.
Burada resimler var ama burada göster.
Resim mi çiziyorsun?
Resim de var.
Belki de senin resme yeteneğin vardır.
Sanmıyorum. Kitap yazmada şey değil.
Göster bakayım. Kitap yazıyorsun.
Evet.
Yazabilirsin yani. Yani şimdi sen burada hayvan güdüyorsun diye sen kitap yazamazsın diye bir şey yok. Daha güzel kitap yazarsın hayvanları böyle güderken. Onlardan ilham alırsın. Ne üzerine yazıyorsun?
Aşk gibi bir şey.
Aa, çok tehlikeli.
Yazdım da bir tanesini bitirdim, orada şey yapmıştım.
Kitap yazdın, bitirdin.
Evet. Bu da ikinci bölüm. Aslında bunların hepsi yaşadığım şeyler.
Biraz okusana bize. Tamam, bize biraz oku bakayım. Özel değilse.
Ben siz okuyun bence, çünkü ben okumak istemiyorum.
Niye ki? <clears throat>
Kitap gibi değilim aslında. Kitap kitaba dönüştürün. Erkek arkadaşım var da.
Ona ulaşamıyorsam ben sana yardımcı olayım.
Ulaşıyorum.
Evet, ben nasıl sana gü- güvenebildim? <clears throat> Dur bir boğaz temizliği yapalım. Ben nasıl sana güvenebildim, nasıl sana kanabildim? Bilmiyorum ama tek bildiğim şey seni çok sevmemdi. Demek ki sana layık değil bu.
Bence.
Sana kalbimi verdim ama sen o kalbi kırdın. Vay köpeğoğlusu. O kalp hep, hep kırık kaldı, hiç iyileşmedi. Hepsi senin sayende oldu. Sen o kızı çok üzdün, çok kırdın. En çok da neye üzüldü biliyor musun? Edebiyata bak.
O kıza umut verip gitmendi. Kurşun gibi kalbine saplandı. Tanıdık geldi mi sana o kız?
Aslında devamı da daha var.
Devamını ben hiç okumayayım. Sende kalsın. Ama çok güzel yazıyorsun. Devam et. Yani duyguların çok iyi. Görüşürüz inşallah. Kolay gelsin.